Merhaba, Anlatılan Onların Şiiridir. Latin Amerika devrimcileriyle devam ediyor. Önce Kübalı devrimci liderlerin şiirleriyle başlıyorum Latin Amerika'ya. Çünkü Küba devriminin şöyle bir önemi var. Karayip Denizi'nde ABD'den 150 kilometre uzaklıkta olan bir adada sosyalizmi kurmak o kadar kolay olmasa gerek. Latin Amerika'yı kendi bahçesi ilan eden ABD'ye rağmen gerçekleşen devrim sadece Latin Amerika ülkelerini değil, dünyanın birçok ülkesine de ilham kaynağı olmuştur. Gerek Fidel Castro gerekse Che Guevara'nın karizmalarıyla diğer ülke devrimcilerine ışık göndermeleri Küba'yı farklı kılmaktadır bizim gözümüzde. Bir de Küba sanki bizim evimiz gibi. Küba'yı iyi biliriz. Daha doğrusu Latin Amerika ülkelerinin birçoğunu biz iyi biliriz. Eğer Türkiye'li devrimciler kendi ülkelerini bu kadar yakından tanısalardı belki işin seyri çok daha farklı olurdu. Nikaragua'dan tutun Guatemala'ya, El Salvador devrimlerine kadar birçok analiz anımsıyorum ben. Küba'ya dönelim yine. Küba uzun yıllar boyunca ABD'nin karşı devrimci tezgahlarını boşa çıkarmış, diğer Latin Amerika ülkelerindeki o gerici diktatörlüklerinin saldırılarına karşı direnmiş ve dünyadaki bütün devrimci dinamiklere ilham olmaya devam etmiştir. Nikaragua, El Salvador, Guatemala, Uruguay, Bolivya'daki devrimci mücadeleler Küba'daki devrimden çok fazla etkilenmişlerdir. Hatta Afrika'da bağımsızlığını ilan eden ülkelerin Küba devriminin rüzgarından önemli ölçüde etkilenmişlerdir. Che Guevara olsun, Fidel Castro olsun Afrika'ya ziyaretler gerçekleştirmişlerdir.
İşte bu Küba'nın ilk büyük devrimci savaşçısı, şairi, İspanyollara karşı bağımsızlık savaşının simgesi olmuş Jose Marti'nin şiiriyle başlamak istiyorum Latin Amerika devrimci şairlerinden örneklere. Jose Marti, Göklerde Eriyip Gitmek İsterdim isimli şiir kitabı var. Türkçe'de Ataol Behramoğlu çevirmiş. Onun Omzumda şiiriyle başlıyorum. O omzumda oturuyor benim. Kimseye görünmeden, yabancı göze görünmez. Onu yalnız ben görebilirim. Şakaklarımı okşuyor tuhaflıkla ve sıcaklığıyla ellerinin hafifletiyor ağırlığımı. Dayanılmaz acıların ıstırapla mıhlandığımda, kederle çarmıhlandığımda ve hayatım boyunduruğunda, donduğunda kanım ve bir ölüm öpücüğü gibi acı deldiğinde kafatasımı, odur silen alnımdaki teri sevecen eliyle. Ayaklarımı çelip de beni yolun ortasında deviren yorgunluk ansızın siliniverir ve hazırım yeniden en uzak yollara gitmeye. İçimde bir sevinç, dudaklarımda bir gülüşle bu demektir ki oğlum öptü beni, omzumda oturan kimsenin görmediği. Küba deyince, Küba devrimi deyince elbette Fidel ve Che Guevara öne çıkıyor. Che Guevara'nın da Türkçe'ye çevrilmiş bir şiir kitabı var. Adnan Özer tarafından çevrilmiş bu şiir. Bu şiir kitabı daha doğrusu. Bendeki Güneş Yayınları Şiirler ismiyle çevrilen bir kitap ama ben buradan değil, daha önce 1974 yılının Yarına Doğru dergisinde Gündeğer ve Sakıp Coşkun'un çevirdiği Fidel'e Türkü isimli şiiri okuyarak hem Che Guevara'nın şiirinden örnek vermiş olacağız, hem de Küba devriminin lideri Fidel'e bir yad edeceğiz, Fidel'i anmış olacağız. Fidel'e Türkü. Muştusunu verdin doğacak güneşin, haydi başlasın artık yürüyüşümüz, haritaların göstermediği dağ yollarında, kurtulsun diye sevdiğin o yeşil timsah, haydi atılalım artık ileriye, son verelim onurumuza dokunan şeylere, kaşlarımızı yalıyor asi karanlık yıldızlar, zaferdir sonumuz ya da ölüm.
İlk kurşunun sesidir uyandıracak tüm ormanı ayaklanan coşkular içinde. Hemen yanı başında saflardadır o an tüm yoldaşlar sessiz ve güvenilir. Sesin ötelere gidiyor aşarak dört rüzgarı, toprak reformu, adalet, özgürlük, ekmek, aynı sevda, aynı tutkudur bizi de çağıran, biz de olacağız yanı başındaki saflarda. Gün sona ererken bitmiş olacak bizim de zalim diktatöre karşı savaşımız. Son kavganın olacağı gün, son kavganın olacağı yerde biz de olacağız senin yanı başında. Acıyla yalarken vahşi canavar, Kübalı okların değdiği yerdeki yarasını, biz senin saflarında olacağız. Yüreklerimiz tepeden tırnağa mağrur. Sanma ki bozulup dağılırız biz. Silahlarını, kurşunlarını istiyoruz onların. Bir de koskoca bir kaya istiyoruz. Başka bir şey değil. Tarihinde akıp giderken Amerika, prangalar keserse eğer yolumuzu, Kübalıların gözyaşlarıyla ördükleri bir kefen isteriz sadece. Örtsün diye gerillaların iskeletini, başka bir şey değil. Che Guevara'nın sonucu da, ölümü de hazin. Onu da CIA ajanlarının nasıl katlettiğini biliyoruz zaten, çok fazla söze gerek yok. Dünya devrimci hareketi bir liderini kaybederken kapitalizm de bir ikon keşfetti. Che Guevara'yı ticari bir meta olarak piyasaya sunmuş oldu. Bu da ayrı ve üzücü bir durum. Nikaragua devrimi de Türkiye'de çok konuşulan, çok tartışılan bir devrim. 1978-79 yıllarında, 80'li yılların başında çok fazla tartışıldı. Özel sayılar yapıldı Nikaragua devrimiyle ilgili. İşte söylediğim gibi keşke kendi ülkemizin gerçekleriyle kendi ülkemizi bu kadar iyi analiz yapabilseydik çok daha farklı olurdu. Bu da sola bir eleştiri olarak gelsin. Ernesto Cardenal, Nikaragualı devlet adamı, din adamı, devrimci, papaz kendisi. Onun Saat Sıfır isimli bir şiiri var. Ülkü Tamer çevirmiş. Çok uzun bir şiir. Ancak ben onun Sandino'yu anlatan Nikaragua devriminin ilk liderlerinden bir köylü olan Sandino'nun Şiirini, yani son saatin içerisinde Sandino'dan da bahsediyor. O bölümü okuyayım. Sandino'nun ışığı bu ormanın karanlığında. Yaktıkları ateşin başına oturmuş adamlarıyla, battaniyelere sarınmışlar, omuzlarında tüfekler. Sigara içiyorlar, kederli türkülerini söylüyorlar kuzeyin. Hiçbiri kımıldamıyor, gölgeleri kımıldıyor sadece. Çizgileri belirsizdi yüzünün, hayaletin yüzü gibi. Hep düşünceliydi, derin düşünceler içindeydi. Sağanaklar ve güneş altında gerilla yaşamı sürdürmek kolay mı? Bir asker yüzü değildi Sandino'nun yüzü. Asker olmak zorunda kalmış bir şairin yüzüydü. Kendini sessizliğe bırakan öfkeli bir adamın yüzüydü. İki yüzü vardı sanki üst üste çakılı. Karanlık ama ışıyan bir yüzdü bu. Ormandaki gün batımı kadar hüzünlü ve ormandaki sabah kadar sevinçli bir yüz. Işıkta gencecikti ama yorgunluk akardı üstünden karanlıkta. Bilgili bir insan değildi Sandino. Öyle okumuşluğu da yoktu. Ama dağlarda her şeyi öğrendi. Dağlar her şeyi öğretir insana derdi Sandino. Okullarla dolu Las Segovias'ı düşünerek ve dağların her yerinden haberler alırdı. Her kulübe onun adına haber topluyordu sanki. Yabancılara kardeşinmiş gibi davranırdı. Bütün yabancılara, Amerikalılara bile, Yankilere bile. Las Segovias'ların ağzından konuşacak Tanrı derdi. Ernesto Cardenal devrimden sonra kendi topluluğunu kurarak başka bir adaya gidip çalışmalarına devam ediyor. Guatemalalı devrimciler var. Onlardan biri de Otto Rene Castillo. Otto Rene Castillo Leipzig'te üniversiteye giden, daha sonra gelip devrimci FAR örgütüne, devrimci silahlı kuvvetlere katılıyor. 1967 Mart'ında bir yerde kıstırılıyor ve köklerden başka ağaç köklerinden başka yiyecek bir yiyecek olmadan 15 gün süreyle kuşatılmış bir halde devrimci bir kadınla birlikte yakalanıyor. Yapılan işkencelerle de katlediliyor. Onun Gidelim Vatanım isimli bir şiiri var. O da uzun bir şiir. Onun son bölümünü okuyarak Guatemalalı devrimci Otto Rene Castillo'dan da şiirimizi tamamlamış olalım. Ülkem küçüktür benim. Küçük ama özgür bir halkla dolu topraklar. Umudun habercileri ince dağ yollarında. Sen acı ve üzüntünün anası, taşırsın nasırlı ellerinle çocuklarını, sarılırsın sevgi fırtınalarıyla, sürgün veren çiçekler gibi kıpkızıl. Açarlar dünyada barış diye, bilsin diye herkes senin adını, dağların vahşiliğini, yiğitliğini gerilla evlatlarının. Küçük yurdum benim, tatlı acılarla dolduruyor gırtlağımı türküler. Yüzyıllar süren bu direnişten 1000 yıl sonrasını haykıracağım adını, minicik bir yürek gibi atmaya başlayacak yarın. Bugüne kadar 3 bölümde devrimci şairlerden şiirler okuduk. Marksizmin liderlerinden, kuramcılarından şiirler okuduk. Aslında yapmak istediğim şey, biz sadece devrimi değil, şiiri değil, o mücadeleyi yürütenlerin insan taraflarını da anlatmaya çalışıyor, insanlıklarını anlatmaya çalışıyoruz, insanı da anlatıyoruz. Anlattığımız kişiler her yanıyla insandırlar. İnsana ait ne varsa onu yaşıyorlar. Islık çalıyorlar, şarkı söylüyorlar, kitap okuyorlar, koşuyorlar, gülüyorlar, ağlıyorlar, aşık oluyorlar. Yanı başlarında arkadaşlarını yitiriyorlar. Onlarla şarkılar söylüyorlar, çaylar içiyorlar. Aynı zamanda da devrimin ardına, ütopyalarının ardına düşmüşler. İşte şiir bu insanlara buralarda eşlik ediyor. Onları yalnız bırakmıyor. Onlar da bu zor koşullarda, bu ağır koşullarda şiire tutunuyorlar. Şiirle kendilerini var kılıyorlar. Devrimle buluşurken yalnız değiller. Edebiyatla da iç içeler. Neruda'yla buluşuyorlar. Paz okuyorlar. Hemingway, Steinbeck onlara yol gösteriyor. Borges ilham veriyor. Cervantes'in roman kahramanı Don Quixote'un izinden gidiyorlar. Hani yaşamları ölümlerine kadar bir yaşam sürüyorlar daha doğrusu. Ölümlerine kadardır yaşamları. İşkenceler, zindanlar görüyorlar. O dağların o zor koşullarında yaşıyorlar. Yani başlarından her türlü bela, her türlü kötülük geçiyor.
Bunlar uzun ve kısa şiirlere benzerler. Yani yaşama kısa sürede elveda diyenlerin dizeleri kısa, biraz daha fazla yaşayanların şiirleri uzun olmuş. Son olarak bir film izlemiştim. Belki o filmden söz etmek biraz da Latin Amerika'yı anlamamıza yardımcı olacaktır. 12 yıllık Karanlık Gece filmin ismi. Orada Uruguaylı devrimcileri anlatır. Uruguay'da Tupamarolar yeniliyorlar. Yenildikten sonra adeta birçok devrimci infaz edilerek yok ediliyor. Bu filmde anlatılan onlardan sadece üçünün hikayesi. Bu üç kişi CIA ajanının gelip yüzlerine söylemesiyle de anlaşılıyor. Siz artık bizim için farklı bir şeysiniz, rehinesiniz der. Ve 12 yıl boyunca birbirleriyle görüştürülmeden tek kişilik hücrelerde, karanlıklarda en ağır işkenceleri, susuzluk, o kadar farklı şeyler yaşatılıyor ki bunlara. Zaten sonradan çıktıklarında içlerinden biri Uruguay devlet başkanı oluyor. Pepe Mujica. O filmde Rosinkov, Mauricio Russinkov, kısaca ona Russo diyorlar. Birkaç dizesi var o filmde. Filmi çok fazla, beni çok fazla yaralayan, hırpalayan bir film oldu. İnanın ilk izlediğimde yarısını bıraktım böyle gözyaşları içerisinde. Ağladım. Gözümden yaşlar süzüldü, gerildim. Sanki o hücrede ben bulunuyorum, o hücreyi ben yaşıyorum gibi. Bir yarım saat sonra kendime geldikten sonra tekrar izlemeye başladım. O kadar çok ağlamıştım ki filmde kaçırdığım şeyler vardı. Bir kez daha izledim. Kesinlikle öneriyorum bu filmi. İzlemenizi isterim eğer izlememişseniz. İşte orada Rossinkov'un dizeleri var. Onun şair olduğunu da şöyle anlıyoruz. Hani o kısa şeyi de söyleyeyim.
Askerlerden biri, çavuşlardan biri bir kadına aşık oluyor. Bu duyuyor onu, iletişim kurmak için işte sesleniyor ve bu askerin mektuplarını yazıyor ve kadının askere aşık olmasını sağlıyor. Kalemle buluşuyor. Kalemi tutuşu o kadar, yani uzun zaman eline kalem değmemiş. Kalemi tutuşu o kadar farklı ki yani bir kez daha ağlayacağım artık, çok daha o filmden şu an söz etmeyeyim. Neyse ben şiire döneyim yine, Rosinkov'un şiirine döneyim. Orada iki tane kısa dizi aldım. Şöyle diyor Rousseau. Senden, benden, gökyüzünden, geçmişin gölgesinden ve gelecekten, sevginin anlamını bilenden bana kelimeleri geri verin. Bir diğer yine dizesi. Eğer bu benim son şiirim olacaksa, isyankar ve hüzünlü, yılmış ama tek parça, yalnızca bir kelime yazardım. Yoldaş. İşte bahsettiğimiz devrimlerin ruhu biraz da bu. Yoldaş olmak. Ben bu diziye başlarken aslında bu filmle bitirmek istiyordum ama onu sona aldım. Çünkü bana ışık veren, bana ilham kaynağı olan El Salvadorlu devrimci Roger Dalton'dur. Roger Dalton'un bir sözü beni bu şiir ve devrime itmişti. Onun da sonu trajiktir. Yoldaşları tarafından katlediliyor. Acı olan da zaten o. O kadar gereksiz suçlamalar yöneltmişler ki işte Küba ajanlığı vesaire gibi nedenlerle bir devrimci, bir şairi, yürekli bir insanı katlediyorlar. Onun Yanardağ Güncesi diye El Salvador'da Edebiyat ve Devrim diye bir kitap var. Emirhan Oğuz onu yayına hazırlamıştı. Orada Roger Dalton'un bir sözünü görmüştüm. Arkadaşına sesleniyor, arkadaşına söylüyor. Sevgili Jorge, ben şiirden geçerek devrime geldim. Sen eğer istiyorsan, gereksinme duyuyorsan devrimden geçerek şiire gelebilirsin. Bütün o olarak bakıldığında bu senin yararınadır. Ama zamanın birinde mücadelede benim yol arkadaşlığımdan sevinç duymak için de bir nedenin olduysa eğer, bil ki bu sevinç önemli bir bölümünü şiire borçludur.
İşte bu okuyacağımız şiir Rugel Dalton'dan bir şiir. Büyük Öfke diye bir şiiri var. Yurdum, sen yoksun. Ancak kötü bir gölgemsin benim. Düşmana avlandığım bir sözcük. Eskiden küçücük bir şey sanırdım seni yalnızca. Öyle ki ne kuzeyin ne güneyin olabilirdi senin. Artık biliyorum yoksun. Kimse de gereksinme duymuyor gibi sana. Anneler hiç söz etmiyor senden. Buna seviniyorum. Kanıtlamakta çünkü kendime bir yurt türettiğim benim. Sonum deliler evi olsa da sayende küçük bir tanrıyım işte. Şunu söyleyecektim. Yurt değilsin sen. Ben yurtsuz olduğum için. Dediğim gibi yapmak istediğimiz bizim sadece şiir ve devrim ilişkisini bir kenara koyuyorsak da aynı zamanda biz bu kısa yaşamları, bu onurlu yaşamlarında şiire değen insanları bir parça öne çıkarmak, onların insan yanlarına da vurgu yapmaktı. Önümüzdeki hafta Türkiye'deyiz. Türkiye'li devrimcilerin şiirleriyle dizimizi devam edeceğiz. Dizi diyorum ya da işte konuşmamızı devam edeceğiz. O artık bizim için orada sonlandıracağız. Çünkü başlarken ben böyle olduğunu düşünmemiştim. Eğer bilinmeyen bir takım şeyler eğer hafızanızda iki dize kalmışsa, birkaç isim kalmışsa mutlu oluruz bundan. Her zaman söylediğimiz gibi bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olun. Haftaya görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, güzellikle kalın.